Liderlik devamlı, her türlü ortamda, her değişimde kendini daha iyi olabilmek için yeniden tanımlamak arkadaşlar. Konumuz değişim, dönüşüm, liderlik ve kültür.
Bu kararları alırken en önemli konunun ben insanların gözünde geleceği hayal ettirebilmek olduğunu düşünüyorum.
Zamanı nasıl yönetebiliriz metodolojisi. Biz buna Merlin metodu diyoruz. En basit haliyle değişim ve dönüşüm bugünkü durumdan yarınki duruma geçiş. Peki neden bu kadar kolay ise bunun tanımı? Çoğu değişim ve dönüşüm projesi başarısızlıkla ne yazık ki sonuçlanıyor. Ben Bülent Bayram, Neo Skola'ya hoş geldiniz.